Hepinize selam gurmelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Toca Life Gurmesi. Bugün yanımda kuzenim Begüm Su Reyhan var. Ee, onlar geldi, yani biz onlara onlar Begüm Su Reyhan benim evime geldi. Biliyorsunuz ki ben bu evde tek başıma yaşıyorum yani. Burası benim evim, ailemin falan değil. Ee, bu arada evimi sanırım tanıtma videosu çekmedim. Şu şekilde. Eğer isterseniz ayrıntılı bir tanıtım videosu çekebilirim. Şimdi bir gün boyunca kuzenim Begüm Su Reyhan'a bakacağım. Merhaba de Reyhan.
Merhaba.
Ee, bu arada Toca Life e, Kitty de benim kuzenim oluyor. Turgutlu'ya gelecek demişlerdi. Biz normalde Mersin'de yaşıyoruz ve Turgutlu'ya geldik arkadaşlar. Şu an Turgutlu'dayız ve kuzenim Güller'in evindeyiz. Her neyse. Şimdi e, bakıyoruz e, Begüm Su Reyhan'a. E, öncelikle Reyhancığım ne yapalım?
Hı.
Aç mısın?
Açım.
Aç mısın? Tamam, ben sana mama e, ısıtayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi Reyhan'ın mamasını ısıtacağım. Ay. Şimdi arkadaşlar e, Reyhan'ın mamasını ısıtıp geliyorum. Şimdi ben gidiyorum. Reyhancığım sen istersen burada salıncağa bin.
Ee, uykum geldi ama.
Uykum gel. Sen salıncakta istersen uyuyabilirsin ama önce mama yedireceğim. Bu arada arkadaşlar biz bugün e, evi Reyhan'ı işte beşik falan getirdik buraya. Sonra işte buraya onu oyun şey getirdik. Oyun evi. Zıp zıp salıncak falan filan getirdik. Niye bilinmiyor bu salıncağa? Hep bindim. Hadi gidelim Reyhan'ın mamasını ısıtalım. Şimdi burası hem benim odam oldu hem de onun odası. Burada bir e, şey var. Süt var. Sütü ısıtacağız. Şu an ısınıyor. beş dakika bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi süt ısındı. Onu alacağım. Evet, tam yerinde çalkalayayım azıcık.
Değil mi?
Şimdi e, götürüyorum. Reyhancığım sütün hazır.
Yuppi.
E, nerede içmek istersin? Koltukta mı yoksa salıncakta mı?
Sonunda.
Tamam. Ben sana vereyim, sen iç.
Ne?
E, ben senin emziğini tuttum. Sen de ye. İç.
Abla bitti.
Tamam, alayım ben senin sütünü. Biberonunu yani. Al emziğini. Ben bunu götüreyim, koyayım odasına.
Abla uyut, uyuttun beni. Uyut, uyuttu beni.
Tamam, uyuyacağım mı? Gel bakalım. Gel.
Abla altıma yaptı.
Altına mı yaptın? Ne çabuk, dur. Ay dur kız. Ben şimdi senin altını temizleyeceğim.
Dur bir dakika.
Tadım.
Şöyle sileyim bununla. Sen şuraya gel.
Sesini aç.
Sildim. Bu çöp oldu. Yeni bir tane bez takayım. Tamam. Şimdi tişörtünü giy. Tamamdır. Reyhancığım sen hazırsın. Şunu çöpe atayım. Hadi uyu bakalım. Arkadaşlar şimdi ben Reyhan'ı uyuttum. Ee, şimdi işte dediğim gibi Reyhan'ı uyuttum. Salıncağıma oturayım ben de. O uyanınca da burada ben hani ona oyun yeri yapmıştım ya. Oyun oynatırım, bir de havuza gireriz büyük ihtimalle beraber. Sonra işte videoyu kapatırım artık. Um, işte şimdilik bekleyelim uyanmasın.
İnge, inge, inge.
Arkadaşlar Reyhan uyanmış. Allah. Ay sen uyandın mı? Gel. Ne oldu? Ay tamam tamam, bak ben geldim. Oy oy. Hadi oturalım. Evet arkadaşlar işte az önce de dediğim gibi Reyhan uyandı. Ay şimdi ben ona oyun oynatacağım. Burada onun bir tane...
Abla, abla, abla.
Efendim.
Bana oyun odası yap.
Tamam da bak biz sana burada ortak bir oda yaptık seninle. Çok tatlı, seni böyle çekeceğim valla. İşte şurada senin oyuncağın var ve sana şurayı oyun köşesi yaptık. Zıplıyorum burada. Ve havuza da gireceğiz arkadaşlar.
Havuç, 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 havuç.
Bekle, şu an daha güneş tam tepede.
Havuç istiyorum ya.
Ee, güneş tepede şu an. O yüzden daha girmeyelim. Hadi gel kaydıraktan kayalım.
Abla, bana e, kıyafet al.
Efendim. Sana kıyafet mi alayım?
Hı hı. Ben kıyafet yerini biliyorum.
Tamam. Bilmem.
Ama kızlar erkeklerin kıyafetini de giyiyor.
Bak beraber kayıyoruz.
<laughs> Havuç, havuç.
Hadi yine. Ama bekle, şu an güneş tam tepede. Hadi sallanalım beraber. Hayır hayır lütfen ağlama bak. Güneş şu an tam tepede olduğu için hu hu, sallanıyoruz. Çok yavaşça bu. Hadi gizli yerimize girelim. Ben sığmıyorum ya. Üf. Çok uzunum ben. Sen gir. Ben şuradan böyle merdivene tırmanayım. Merhaba. Merhaba. Hadi zıplayalım biraz. Woo, çok eğlenceli.
Ben de.
Hadi sen de gel. Dur önce seni koyayım.
Abla, ben havuç giymek istiyorum. Mayon var.
Senin mayon var evet ama bekle. Birazcık zıplayalım. Ha, çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Hadi inelim. Aa, ben de ineyim. Hadi şimdi e,
Ama ben havuza binecektim.
tamam. Gel. Arkadaşlar biz şimdi mayolarımızı giyip geliyoruz. Evet gurmelerim, şimdi hem Reyhan hem de ben mayolarımızı giydik. Şimdi gidiyoruz.
Başla.
Başlattım. <laughs> Şimdi e, havuza gireceğiz. Ama önce Reyhan yüzmeyi bilmediği için onu şu simide koyacağım. Gel. Hoppa. Çok eğlenceli.
<laughs> Ben Maya, ben abla.
<laughs> Efendim.
Ben em, ben simisiz yüzeceğim.
Ama simitsiz boğulursun. Ben seni tutayım mı simitsiz?
Dur.
Tamam gel bakalım. Koy. Emziğini çıkarayım mı?
Korkuyorum. Çıkar.
Gel gel bana. Emziğini şuraya koyalım. Bak seni tutuyorum. Boğmazsın. İstersen bunu tut sen de. Neyse tutma.
Üstüne bindi.
Üstüne sen binemezsin. Sen bunu tutabilirsin.
Biniyor.
Sadece bak.
Biniyor.
Bu şekilde tuta tek tek tutabilirsin.
<laughs>
Çok güzel. Ben de bunu oturayım.
Abla.
Güneşlenelim mi?
<laughs>
He?
Bana da sandalye koy.
Tamam. Tamam, ben sana sandalye alıp geliyorum.
Tamam.
Evet gurmelerim, şimdi e, güneşleniyoruz biz. Ve burada içeceklerimiz var. Onları içeceğiz.
Ben içeceğim.
Hadi içelim. Ay tadı çok güzel. Reyhancığım e, havluyu kullanmamak kullanmamaktan emin misin?
Evet.
Ama bak üşürsün.
Ee,
Tamam sen bilirsin. Biz birazcık güneşleneceğiz. Sonra içeri gireceğiz artık arkadaşlar. Zaten akşam olmak üzere.
Abla kakabı yaptım ben.
Ne? Çabuk tuvalete gidelim. Hadi gel. Seni götüreyim hemen ben. Koş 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 koş. Yap şuraya. Ih, ne yaptın Begüm? Ne yapayım ya? Üf. Evet gurmelerim, şimdi e, akşam olmak üzere. Hatta akşam oldu. Şimdi biz içeriye girip üstümüzü değiştireceğiz. Evet gurmelerim, şimdi ben Reyhan'ın mamasını duşa soktum onu. Üzerini değiştirdim ve onu uyuttum. Bakın şöyle göstereyim. Ve e, videomuz bu kadardı.
Emzik.
Videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.